İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun MOBESE görüntülerinin sızdırılması İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ile İstanbul Emniyet Müdürü Zafer Aktaş'ı karşı karşıya getirdi. İstanbul'da yoğun kar yağışının olduğu gün Sarıyer'de İngiliz Büyükelçi ile Balıkçı'da bir araya gelen İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun MOBESE görüntülerinin kamuoyuna sızdırılması tartışmaları beraberinde getirdi. MOBESE kriziyle ilgili bir iddia ortaya atıldı. CHP'ye yakın Halk TV'den Seyhan Avşar'ın haberine göre, İmamoğlu'nun MOBESE görüntüleri İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ile İstanbul Emniyet Müdürü Zafer Aktaş'ı karşı karşıya getirdi. İddiaya göre görüntüler, Aktaş'ın bilgisi dışında elde edilerek sızdırıldı. Aktaş konuya ilişkin İstanbul Valisi Ali Yerlikaya'da açıklama yaptığı öne sürüldü. Haberde, görüntülerin servis edilmesi İstanbul Valisi Ali Yerlikaya'yı da rahatsız ettiğine yer verdi. Yerlikaya konuya ilişkin Zafer Aktaş ile görüştü. Ancak Aktaş kendisine herhangi bir bilgi verilmeden görüntülerin alındığını aktardı. MOBESE görüntülerine her polis memurunun ulaşamayacağını vurgulayan emniyet kaynakları, söz konusu görüntülere sadece şifresi olan bazı polisler ulaşabiliyor. Herkesin girip alabileceği bir görüntü değil. Görüntüleri kimin aldığının tespit edilmesi de oldukça kolay. Ancak servis edilen görüntüler Zafer Aktaş'ın bilgisi dışında alındı. Açıklamasını yaptı. Aktaş'ın sorumluluğunda olan polis memurları ona sormadan görüntüleri mi sızdırdı, diye sorulan emniyet kaynakları, bu durum araştırma sonucu ortaya çıkar. Ancak bilinmesi gereken şey bu görüntülere Ankara'dan da ulaşılabiliyor. Emniyet Genel Müdürlüğü Bilgi Teknolojileri ve Haberleşme Daire Başkanlığı'nda da söz konusu kayıtlar mevcut, ifadelerini kullandı. Emniyet kaynakları MOBESE'nin FETÖ'cü polisler tarafından kurulduğu için şu an kullanılan ismin Kent Güvenlik Yönetim Sistemi olduğunu da belirtti. Haberde ayrıca şu ifadeler kullanıldı: İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun eski İstanbul Emniyet Müdürü Mustafa Çalışkan ile arasının kötü olduğu biliniyordu. İkili arasında uzun yıllar süren çatışmanın ardından Bakan Soylu, 15 Temmuz darbe girişiminde verdiği mücadeleyle ön plana çıkan Çalışkan'ı koltuktan almayı başardı. Çalışkan'dan boşalan koltuğa 15 Haziran 2020'de Zafer Aktaş getirildi. Ancak ilk dönemlerde, Soylu'nun adamı olarak anılan Zafer Aktaş'tan Soylu'nun pek memnun olmadığı uzun süredir emniyet kulislerinde konuşuluyordu. MOBESE görüntülerinizin sızdırılmasında da İstanbul'dan sorumlu Zafer Aktaş'ın devre dışı bırakılması Soylu ile Aktaş arasında bir kriz olduğu iddialarını güçlendirdi.